Herkese merhaba canlarım, ciğerlerim. İkinci kez Kaynarca'dayız. Bu sefer ee, bu sefer Barış'ı getirdim. O merak ediyordu. Burada piknik pikniğe taktılar şu ara. Piknik olaylarına taktıkları için şu ara sürekli Barış'la beraber piknik piknik, piknik alanı piknik alanı arayıp duruyoruz. <laughs> Gezip gezip duruyoruz. Ama güzel bir yer. Daha önce de sizi gezdirmiştim zaten burada. Yine Kaynarca'dayız. Çok güzel bir yer zaten burası. Daha önceki videomu izlemediyseniz o videoyu da hemen şuradaki etiketten, etiket miydi, kart mıydı? Kart vizit, etiket.
Orada bir şey yok zaten. Parmağını kaldırıyorsun sadece.
Parmak, parmaktan sonra. İşte şu parmağımı gösteren yerden bir tane şey çıkacak, kart çıkacak. <laughs> Ona tıklayıp Kaynarca videomu izleyeceksiniz oradan. Önceki Kaynarca. Ama boş ver yani, niye izleyeceksiniz ki?
Bir link.
Yenisi varken eskisini niye izleyesiniz yani? Bir de onu uyduruk cep telefonumla çekmiştim. Siktir edin, boş ver. Otur bakayım onların arasına. İki aslanın arasına bir aslan yakışır.
Oğlum bu bunlar aslan, ben ayıyım.
Ya estağfurullah demek isterdim ama yani o <laughs> benzetmeye çok uyum sağladığın için diyemiyorum. Sen tam bir ayısın.
Ayı. <laughs> Ayılık yüce bir mertebedir.
Duydunuz değil mi? Ben bir şey demedim bak. Bak burada ne diyor? Cumhuriyetçilik, devletçilik, laiklik. Bak bahsettiğim şey burası. Ee, çay bahçesi, kahvehane burası.
Ha.
Bak şurada küçük bir şeyi var.
Evet gördüm.
Ee, su. Orası da kaynak. Güzel bir yer. Hem ben de onu, onu şöyle şeyden çekmiş olayım. Bu sefer üstten çekmiş olayım. Bunlar kokuyor galiba değil mi? Ne kadar güzel.
Hmm.
İşte buradan e, köy içerisinde böyle sürekli e, kaynak, kaynak suları böyle akıyor. O yüzden de buranın adı Kaynarca. Geçtiğimiz videoda da zaten söylemiştim. Bunlar da su perileri.
Beni görünce şaşırmış gibiler baksana.
Ve burası bir balık restoranı, alabalık restoranı. Hadi gel içine doğru gidelim istersen biraz.
Evet bakalım restoranda neler varmış. Oğlak tandır, kiremitte köfte, satır et, bonfile ızgara, helva sufle, alabalık güveç şeklinde böyle devam ediyor. Çok güzel ama değil mi Barış?
Güzel de haftalar beni taşımayacak.
Ha?
Haftalar beni taşımayacak gibi ha.
Taşır taşır. Ne ayılar geçti bunların üstünden sen bir bilsen. <laughs> Ee, ben geçen sefer geldiğimde e, çok daha fazlaydı balıklar.
Göremedim. Şurada, şurada şey var.
Ee, diğerinin de içerisinde var galiba. Yok böyle bu kadar değil, daha da fazlaydı yani.
Ha.
Elini falan sokma istersen, şimdi bir şey demesinler.
Niye?
Ne bileyim ben.
Yok yok ya.
Soğuk mu?
Pis su. Yok yok.
Böyle balıklar, alabalıklar çok güzel yüzüyorlar. Tabii böyle izlemesi güzel, yemesi de güzel aynı zamanda. Hadi gel.
Güzelmiş burası.
Hı hı, burası güzel. Fiyatlar nasıl acaba?
Niye?
Fiyatları yazıyorlar gerçi kapılara artık ama bilemiyorum.
Burada yok.
Pek şey yazmamışlar. Neyse çıkalım. Burada da e, buranın köylüleri herhalde böyle bir şeyler satıyorlar. E, daha çok gıda üzerine bir şeyler satılıyor. Yine aynı şekilde şurası da bir restoran. Yani pek bir şey değişmemiş geçen sefer geldiğimden beri, hep aynı.
Belli ki bin dokuz yüz seksenden beri değişmiyor.
Şöyle, şöyle şuraya bir gidelim istersen. Şimdi bir dakika dur, şuraya göstereyim şöyle. Tabii ben bu şeye Balıkçı Niyazi'ye girmiştim galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Geçen sefer güneş nasıl başıma geçtiyse artık ben böyle bir dalmışım. Ee, dedim ki çayınız var mı? Onlar da kahvaltı ediyorlardı. Dediler ki çayımız bitti. Meğer ben oraya bir şey zannettim. Pa- pastane zannettim. Meğersem restoranmış. Hani <laughs> çay oluyor ya onlarda. Ama burası börekçi. Geçen sefer bu börekçi var mıydı bilmiyorum yalnız.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Aman Barış dikkat et.
Sen ne yapıyorsun ki?
Ne olur ne olmaz.
Sen ne yapıyorsun?
Yine bir tane lokum bulduk kendimize göre.
Sen ne yapıyorsun? Fıstık fıstık. Sen ne yapıyorsun buralarda? Serin yer mi buldun kendine?
Gel buradan şöyle bir gidelim. Ya.
Gel hissetmesin.
Valla buradan böyle direkt gidiyor işte herhalde burası. Yok mu?
Yok mu?
Ha. Tamam, ben herhalde şeyden.
Diğer taraftan geçelim.
Tamam, o değirmenin oraya nere- nereden gidiyordu ya? Şu ileriden mi?
Lahmacun salonu var. Lahmacun salonu oradan dön direkt aşağı.
Tamam abi, sağ ol. Tamam, teşekkür ettik, sağ olun.
İşte Ayyaş abilerimizin e, <laughs> mekanına girdik. Görmüş olduğunuz gibi. Sen bize mi geliyorsun fıstık? Sen bize mi geliyorsun? Vallahi bize geliyor. Tabii e, kalabalık su şeyi ya. E, su yanı olduğu için kalabalık. Yalnız bir de kaliteli bir kalabalık olmuyor maalesef. İşte eline her içkisini alan buraya geliyor.
Evet.
E, içkin
Hayır ya içkini al gel de <laughs> giderken de götür çöpünü möpünü.
onu da yapmıyorlar. E, dolayısıyla içkinin olduğu yerde yani içki içmeyi bilmiyorsan eğer her türlü bok çıkabiliyor. Hem işte ben bunun arkasında oturmuştum.
Evet evet hatırladım.
Hı hı. Ben dedim şöyle kenardan götün götün ilerleriz ama olmadı. Gel gel. Bak. İşte oranın da devamı burası oluyor.
Evet.
<laughs> Burası meyhane. <laughs> Şöyle bak. Bak işte Barış şurası dediğim yer, yani ağaçlık alan burası ama orada piknik piknik falan yapılacak gibi gözükmüyor hiç.
Yok.
İstersen köprüden bir geçelim o tarafa doğru.
Bakalım.
Ha. Ya başka bir sokağa çıkıyor büyük ihtimal buradan gittiğimiz zaman. Yine şöyle şuradan. Ee, evet.
Ee, sonuca bağlamamış.
Yine de piknik yap. <laughs> Şimdi yabancıların girmesi, piknik yapılması demiş ve orada kalmış.
<laughs>
Başka bir şey yok burada. Yani yasak mıdır? Onu mu demek istemiş? Şey gibi olmasın bu öbür taraftaki gibi. İçki içmek yasaktır tabelası o eskidendi. E gel girelim şuradan içeriye.
Şu içeride ama şey birilerinin evi galiba ya.
Ha öyle mi? Burası özel bir yer.
Bilemedim yani.
Tamam gel istersen. Sorsana oradakiler özel mülk mü burası diye.
Galiba çay bahçesi yapmış ya. Bir şey yok.
He?
Bir şey yok burada.
Çay bahçesi mi?
Şurada çay bahçesi var aşağıda.
Ha buradan çıkabiliyor muyuz?
Bence çıkamıyoruz ama. Gel aşağıya dolaşalım.
Ha tamam. Tamam. Ya bir de ben şu suyun tadına bir bakmak istiyorum. Tadı, tadına derken elimle, elimle tadına bakacağım. Ya of çok güzel ya. O kadar serin ki. Buz gibi. Çok güzel.
Bayıldım suyun soğukluğuna bu sıcakta. Yalnız Barış, şuradan şöyle al suratına böyle çarp. O kadar güzel ki. Serin. Ha, burada da bir çay bahçesi varmış. Geçen sefer ben buraya tabii bilmiyordum. Evet, burada da bir çay bahçesi var. Ha bak şuradan herhalde şey yapabiliyorsun. Yüzümüzü falan yıkayabiliyoruz.
Aynen.
Yıkayacaksın mı?
Ya.
Niye? Bu mevsimde ayıların ihtiyacı var diye biliyorum böyle soğuk suya ama.
Bu kadarcık suyla ne yapayım ben ya?
<laughs> Kesmez beni.
<laughs> Yüzümü ıslattığıma değmez ya. Ben işte terlik getirmediğime pişman oldum şimdi. Salak gibi.
İkinci bir çay bahçesi var burada, güzel.
Benim yürürüz, çok yürürüz diye ayakkabı giydim.
Evet, şimdi burayı bıraktık. Geriye döndük yine. Ee, geçen seferki videomdan hatırlayacak olanlar bilir. Şimdi küçük değirmene doğru gidiyoruz. Orada minik bir şelale var. Şimdi o şelale zaten sesi de geliyor buraya. Şırıl şırıl. Bir dalacak şey, altına gireceksin onun.
Ha bak girmiş.
Serin serin böyle var ya. Dur bakayım şurayı da çekeyim. Buralara geldim.
Abi YouTuber mısın?
He?
YouTuber.
Evet.
Kanalın ismi?
Volkan Şimşir. Takip et. Kendini izle.
Abi ben de YouTuber'ım ama.
<laughs> Tamam, o zaman oradan yaz bana, ben de seni takip edeyim.
Hayır.
Tamam atmayacağım dur.
Tabii benim adımı hatırlamaz o bir de.
Şur şuraya çıkalım.
Tamam. İşte burası. Amanın. Amanın. Vallahi sizin için tepeye kadar çıktım. Başım döndü bu arada. Ee, bu arada benim yükseklikten acayip başım dönüyor. Başım döndü. Aşağıya baktığım zaman başım dönüyor. Vallahi bakayım kendimi çekebilecek miyim? Şimdi buradan inelim. Beni mi çekiyorsun? Çek, şöyle çek. Bu da güzel çekiyor. Bu da güzel çekiyor.
Ya bu buzlar daha bir deli akıyor ya.
Muhtemelen bütün suyu buraya yönlendirmişler de ondan.
Ee, ben şeyi anlamadım. Yani niye bu kadarcık bir yere o kadar insan böyle tıklım tıklım doluşup e, işkence çekiyorlar, vallahi anlayamadım yani. Evet, biraz daha ilerledik, yine bir ya bir çay bahçesi yine ya da, aa tamam, burayı hatırladım.
Çay
Şey burası. Ee, şu bungalov evler falan oluyor ya.
Ha.
O tarz bir şeydi galiba burası. Ben sanki öyle hatırlıyorum. Ha tabii, bungalov restoran.
Aynen.
Aynen. Aynen. Şöyle bir bakalım. Burada şöyle bir şey var. Aa, bungalov restoran diyor. Şöyle göstereyim. Tabii bizim derdimiz piknik alanı bulabilmek. Ama pek piknik alanı buralarda yok gibi. Ama ben dur bakalım, yani ümidimizi daha henüz yitirmedik. Şimdi o bungalov restorantın bungalov kısmındayız şu anda. Bakın böyle işte su kenarına hem bir e, kafe, restoran, içkinizi, rakınızı yudumlayabileceğiniz güzel bir yer. Her yerinden böyle sular akıyor. Her yerden suların, buz gibi suların fışkırdığı güzel bir mekan bence burası. Tabii fiyatları tabii bilemiyorum. Evet, Barış nereye gitti bir bakalım. Ha, Barış buradan böyle ilerliyor, ilerlemiş. Ee, piknik alanının kokusunu mu aldın, ne yaptın? Ha, şöyle şuradan bir görüntü almaya çalışacağım. Güzel görünüyor mu oradan?
Bungalovlar çok güzel yerde.
Ha evet.
Baksana ortada bir de masa koymuşlar.
Aynen öyle. Şöyle bakın, görüyorsunuz değil mi? Ortada bir masa var. Durun yakınlaştırayım. Bakın şöyle bir şey yapmışlar. Tabii şimdi orada olduğunuzu, oturduğunuzu düşünsenize. Buz gibi içeceğiniz. Ayaklarınız yine buz gibi suyun içerisinde. Şurada kalıyorsunuz. Hemen çıkıp o masaya oturuyorsunuz. Oh vallahi güzel yer. Bir de böyle aynı zamanda yeşilliğin de içerisinde.
Çok güzel, çok keyifli. Şimdi böyle bir yokuştan yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız bilmiyorum. Şurada bir bayrak asılı olduğuna göre okul falan mı?
Olmayabilir.
O, o ne öyle? Ne kadar büyük bir böcekti. Bir uçarca. Maşallah cevizler de kocaman olmuş. Kapalı bir yere mi çıkacağız?
Zannetmiyorum ya. Burası köyün etrafında dolanan bir yer herhalde.
Ha tamam, sokaksa iyi, güzel. Evet, bağ bahçe işleri. Su da var. Su derdimiz de yok. Ee, o esnada çekim yapmak istemedim. Belki çıkmak istemezler diye. Ee, öğrendik birkaç bilgi. Zaten bu alanda çevre yolu falan geçtiği için bütün piknik alanları falan bozulmuş. Sadece görüp görebileceğimiz işte derenin kenarındaki e, şeyler. E, işletmeler falan yani. Anca bu burada yapılabilir. Piknik alanı da ne demişti? Şey, Pınarhisar, Pınarhisar'da mı demişti? Mesire alanı var dedi.
Pınarhisar, Pınar, Pınarhisar'da mesela
Bir de Cevizli diye bir yer varmış galiba.
cevizliklerin olduğu bir alan var.
Ha, cevizliklerin olduğu bir yer. Bir de orası varmış. Bakacağız. Sizler için piknik alanlarını gezmeye devam ediyoruz. Evet, yine işte buralarda, burası işte artık köyün son yerleri falan galiba. Büyük ihtimal tarlalar falan başlıyor. İleride fabrikaları falan görüyorum. Yine böyle bir sokağa daldık. Böyle sokak sokak geze geze yine şeye gireceğiz. Ee, meydana doğru çıkacağız. Şuradan dut alalım mı birazcık, bir kilo? Şuradan biraz ben bir dut alayım. Ama olmamış daha bunlar. Bir de bunların aralarında böcek oluyor ya. Neyse, vazgeçtim. Sokaklar nasıl ama, değil mi? Daracık böyle, çok güzel. Tam bir köy. Ah teyze. Teyzeyi vallahi uçurur o köpek, biliyor musun? Duman eder.
Uçurur tabii.
Zaten teyze kendine hakim değil. Elinde şey, bastonla. Ama o köpek şeye geliyor galiba, şu korkusuza yaklaşmaya çalışıyordu anladığım kadarıyla. Ah, zoom yapmış. Bak bu.
Ya sen ne yapıyorsun? Gel gel.
Gel, gel, korkma korkma gel. E köpekten korkmuyorsun az önce, bizden niye korkuyorsun?
Gel. İnsan daha tehlikeli biliyor demek. Sen ne yapıyorsun? Gel.
Ha tamam. Biraz naz yaptı sadece.
Çok tatlısın.
Hayvanlar bizi sever ya.
Çok tatlısın.
Bak bir ayak da geride yalnız, görüyorsun değil mi?
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz <laughs> düşüncesiyle. Yavru bir kedi daha bu.
Tamam hadi. Hı.
Fıstık. Fıstık. Fıstık.
Çok tatlı ya.
Evet. Sokakları dolaşmaya devam. Oh ne güzel sessiz. Sadece böcek sesleri geliyor. Mis. Birazcık şöyle susarak size gezdireyim de şuraları size kuş cıvıltıları ve böcek sesleriyle birlikte. Bak dedim ya sana kayısı. Erik mi?
Evet.
Kayısı.
Kayısı ya.
Şey tabii onlar e, aşılanmamış olduğu için küçük küçük. Ama lezzetlidir. Buraya mı yerleşsek lan? Ne yapsak?
Ya.
Evi barkı satıp gelelim şuraya. Bağ bahçe işleriyle uğraşalım.
Ben gelmem buraya.
Beynimize güneş geçsin ilk günden, ondan sonra mort olalım.
<laughs> Ben gelmem buraya.
Niye? Beğenmedin mi?
Volkan, şurada iki dakika gidip de ayağımızı uzatacağımız bir yer yok.
Ben geçen sefer geldiğimde bu kadar değildi.
Ama işte demek ki oluyor bu kadar.
Ee, şuradan mı gidelim? Hangi, ha, nereden şey yapalım, çıkalım? Buradan mı çıkalım?
Ee, burası yine o bungalovların olduğu yere çıktı. Gel şuradan gidelim.
Tamam.
Değişik bir yerden.
Hadi geri dönelim, şuradan gidelim. İşte şu bahçeli evler beni benden alıyor.
Evet.
Oh, biraz gölgeye geçtik. İyi oldu. Narlar da olmaya başlamış, ne güzel. Evet. Yine dar bir sokaktan şimdi meydana doğru ineceğiz gibi geliyor bana. Galiba geçen sefer de burayı ben dolaşmıştım herhalde. Tam hatırlamıyorum ama. Ya video boyunca şu ses çıktı. Tüh.
Yerleri, bütün sokakları beton yapmış.
Hmm.
Beton yapmış.
Evet.
Evet demiştik. Aynı yere çıktık. Herkesin su boyunca oturup su, e, suyunu içtiği yalağın başındayız şu anda.
Niye öyle diyorsun?
E ne yapayım, onun gibi olmuş baksana herkes. Şey, ayakkabılarını çıkartıp şey yapalım istersen.
Yok.
İstiyorsan. Biz serinleyelim.
Ayakkabıları bıçık bıçık yapıyor, gıcık ediyor.
Serinleyelim. Hmm. Çok kalabalık. Su aldık marketten. Şimdi kendimizi şu e, meydanda bir tane şey var. Kafe. Çay bahçesi. Kahvehane. Her neyse işte oraya bir oturalım, bir çay içelim. Biraz dinlenelim. İşte bu görmüş olduğunuz ağaçlık alana gireceğiz burada. Bir çay içelim dedik. Cumhuriyet Kapısı'ymış burası. Hatırladım tabii, geçen sefer de gelmiştim ben buraya ama hizmet sıfır demiştim. Ee, bakalım bu sefer hemen çayımızı getirecekler mi? Oo, maç var galiba. Buraya oturalım mı?
Tost mu yesek ya?
Bu. Bana diyor ki amma ağzını burnunu büktü. Allah aşkına gelen çaya bak. Böyle yani küçük, küçücük bardakları sevmiyorum. Sevenlere saygı duyuyorum, o ayrı bir konu. Sevenleri var bunların. Fakat rengi kapkara. Çayın rengi kapkara ya, şuraya bak. Şimdi tadına bakacağım. Sadece bu mekana gelin ve oturun. Su için bence. Çay beş para etmez. Hmm.
Şeker at bir tane şeker.
Tadı acı değil. Yeni demlenmiş gibi bir şeyi var.
He.
Ee, kokusu var fakat rengi niye böyle bu kadar kapkara ben onu anlamadım. Bu, bu çayda bir şaibe var. Bir şey var.
Karbonat atmışlar. <laughs>
<coughs> Yok, karbonatlı çayı da biliyorum. Bu karbonatlı çay değil. Var bir halt ama dur bak. Tabi bu çaydan dolayı beni de bulanık gösteriyordu. Şöyle çekeyim de. Çayı böyle koyuyorum ya, ekran bulanıyor. <laughs> Bak düzeldi.
Yok. Güzel değil. Ha, bu minnoş da yeni misafirimiz. Hemen geldi. Tabii şuralarını, çene altını okşatmaya bayılıyorlar biliyorsun. Hep orasını okşamamı istiyor. Bak şimdi bıraktım. Ha. Aa. Biraz daha mı istiyorsun? <laughs> Şey. He. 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 Yiyeyim ben seni. Yiyeyim ben seni. Yiyeyim ben seni. Şey fotoğraf değil, video.
Tamam ama
Şuraya bak. Allah'ım yarabbim. Şuna şuna. Gözüküyor muyuz?
gözüküyor.
Şimdi ayıp olmasın diye ben seni fazla mıncıklamıyorum. Ben seni bağırtırdım burada ama sen buradakilere dua et. Kapatabiliriz. Yarım, yarım saattir burada oturuyoruz. Tost söyledik. Yok, gelmiyor bir türlü. Hala basıyorlar orada. Şimdi geçen sefer ben geldiğimde de burada çay söylemiştim. Neredeyse yirmi dakika geçmişti aradan. Kalkıp gitmiştim, sinirlenmiştim. Şimdi kalkıp gitmeyi de bir kenara bırak. Ee, burayı yakmayı, benzin döküp yakacağım burayı. <laughs> Yani o, o kadar artık sinirlendim. Gerçi ben kendime söylemedik de. Barış yiyecek. Orada gördüğüm kadarıyla hala ekmekleri falan kurcalıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Yeni mi koydular yoksa acaba?
Ne bileyim.
İlginç şeyler dönüyor. Dur bakalım.
Bak, bakışa bak bakışa.
Aa, hala çekiyormuşum ya.
Bakışa bak. Ne yapıyorsun?
Dur bakalım. Şşt. Şşt. Gelecek mi bizde? Gelecek misin? Pek böyle bir gelmeye niyetim varmış gibi duruyor.
Ya.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Eşek seni. Ama senin burada sahibin var.
Alamayız seni.
Bak boynunda güzel bir tasma var. Sıkıldın mı? Tipe bak. Allah'ım yarabbim.
Hayır.
Şşt, tamam. Evet. Köpekten de biraz ayrılmak zor oluyor ama hala kopmaya çalışıyoruz. Bir türlü <laughs> bizden kopmuyor sanki, e, beni de alın götürün der gibi. E, videonun sonuydu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. <laughs> E, bir sonraki videoda çünkü abone olun. Çünkü bir sonraki videoda İğneada'yı gezdireceğim size. Hadi görüşürüz. Ha bir de şey, yorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Bak hiç yorum gelmiyor. Yapayalnızmışım gibi hissediyorum. Hadi görüşürüz.